Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere Windows 8'e ekran kartını öğrenmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bazılarınız Windows 8'i bilmiyor veya biliyorsanız, tabii ki kullanıp da bilmiyorsanız size bazı bilgilerimi göstereceğim arkadaşlar. Evet, ilk önce yapmanız gereken başlangıç menüsüne gelmek arkadaşlar. Sonrası ise bu bilgisayarım ikonuna sağ tıklayıp özelliklere tıklayın. Karşınıza sistem gelecek. Hemen solda denetim masası girişin altında 4 tane yer var arkadaşlar. Aygıt yöneticisine tıklıyorsunuz. Ben tıklayamadım. Tıkladım. Şimdi bu gelecek arkadaşlar. Burada da gözüküyor zaten. Intel'lere koyalım falan. Bunlar işlemci. Şimdi de aygıt yöneticisi diye bir şey geliyor arkadaşlar. İkisi de şu. Ben bunu kapatacağım arkadaşlar. Sonra görüntü bağdaştırıcılarına tıklayıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Nvidia olur, Intel olur. Benimki Intel HD Graphics arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.